Çocuklar, bakın size ne getirdim. Bonibon getirdim. Hem de bak kalemli. Açalım yiyelim mi? Tamam aşkım, açalım. Bakın çocuklar, çok güzel bu kalemli bonibon. Bu şeker çok güzel. Baksana Elif. Bonibom şeker. Çok güzel kalemli. Tamam. Hangi renk istersin Elif? Yeşil mi? Mor mu? Siyah mı? Hangi renk istersin? Bakayım o hangi renk? Yeşili Elif aldı. Moru Aslan aldı. Siyah da bana kaldı. Ay çok güzel bu bonibom şekerler ya. Açalım mı Elif? Ver bakalım anneciğim, açalım. Ver bakalım. Evet çok güzel ya. Çok güzel. Acaba yazıyor mu bu? Gelin bir deneyelim. Aa Elif, yazıyor bu bonibom şekerler. Aslan sen de dene. Bak çok güzel yazıyor değil mi? Ay çok güzel Elif. Çok güzel. Aha açtım Elif ben bonibomunu. Aa Elif döktüm hepsini. Çok güzel. Bir tane alayım mı? Çok güzel. Seninkini açayım mı Aslan? Açtım. Döktüm. Çok güzel oldu. Hadi yiyin bak. Elif herkes kendikini yiyecek. Tamam mı Aslan, Elif? Herkes kendi şekerini yiyecek. O ne bakayım? Sarı. O da sarı Aslan. Hadi yiyin bakalım. O ne? Bakayım. Pembe. O yeşil Aslan.